Arkadaşlar Minecraft'ın üçüncü bölümüyle karşınızdayım. Böyle video dışında böyle şeyler bulmuştum. Onları şey yaptım. İşte bu bunlardan buldum. Bu lazım da çok olmayacak ama.
Nostaljik bir araba.
Neyse.
Güzel olmuş. Eşin mi kullanıyor?
Evim nerede? Ev yok, bir dakika.
Yok canım. Bir arkadaşım kullanıyor.
Zombi var mı? Zombi de var. Ne yapacağım?
Araba pembe mi?
Ev nerede? Evimi bulamıyorum.
Sipariş yapalım.
Buralardaydı ev ya. Allah Allah. Ev buralardaydı, yok şimdi. Ama güzel eşyalarım var. Şunları önce bir takalım. Şöyle kırılmamış hallerini takacağım. Evet. Şimdi ne yapacağız?
Çünkü ilk önce talimatları var.
Evimiz de yok ki.
Böyle bir resim çekeceğiz. Ben resim derdindeyim. O sırada resim derdinde.
Yatak. O bu yatak da yok. Ne yapacağız? Hiçbir şey yok ki. Ne yapacağız?
Gelinliğin hazır bir tasarım mıydı canım yoksa senin için özel mi dikildi?
Arkadaşlar ne yapacağım ben?
Özel dikildi canım. Bir de başka gelinliklerden beğendim.
O zaman kendimize yeni bir ev yapacağız. Mecbur.
Salon kaç kişilikti? sekiz yüz ya da bin olması gerekiyordu ve yüz alındı.
Arkadaşlar bir saniye. Yatak hiç bulamayacağımız için bir şey alalım.
Salon fiyatınız ne kadardı? iki yedi yüz elli. Bayağı uygun.
Bir şey alacağım. Yatak bulamayacağımız için.
Gerçekten bayağı Pardon kızlar, üç iki yüz elli. Pardon.
Game mode'dan alacağım.
Ama yine de uygun. Yine de uygun tuttuk, evet. Ama şey pastalı düğün oldu değil mi? Hı, pastalı.
Ah, nerede akşam, nerede, nerede sabah oldu?
Yani kurabiyemiz de vardı ama şey, e, kış ayında olduğu için biraz daha uygun.
Evimizi bulalım önce, değil mi?
Bir de tanıdık falan aracılığıyla.
Yatak falan uğraşmayak şimdi.
Çok mutlu görünüyorsunuz.
Ev, ev.
Geç kaldım hesapsızca, kendi hayatımdan çaldım.
Aha, orada ağaç yıkılmış.
Seni buldum, ben bu işten memnun kaldım.
Ev yok mu? Evim yok. Bir saniye, ev yok.
Olur mu, olmaz mı? Bizi biraz zorlamaz mı? Düşünmedim ben de
Arkadaşlar ben ev yap. Evet arkadaşlar önüme. Bir saniye.
Evet arkadaşlar döndüm mü? Bir sürü şimdilik yaptım o yaptım orayı, evimi. Evin aynısını yaptım. Game mode'dan yaptım ama yapamayacağımız için öyle hemen Game mode'dan yaptım. Şimdi yatak falan bulacağım. Bir dakika. Şundan bir tane yap. Tamam. Buraya koy. Oha bunu. Heh, bir tane yapalım şundan. Dur yanlış koydum. Ama neyse. Böyle kalsın şimdi. Bir de yatak buluyorum. Yatağı nereden bulacağız? Ha varmış. Gel lan buraya. Yatak, yatak istiyorum senden. Yün ver. Yün, yün, yün. Aferin. Yün istiyorum. Yün yok mu lan? Hello. Seni öldürmeyeceğim sen. Seni. Sen git. Büyüyünce öldüreceğim. Hmm, inek var. İnek. Hello inek. Hello de bana. Aha bir tane daha buldum. Pes yok. Pes etmeyeceğim. Gel buraya. Pes etmek yok. Diyorum. Şimdi bu üçüncü bölümde yok olmaz. Arkadaşlar bu yirminci bölümde final yapacağım. yirminci bölümde falan. Koyun şunu koyun alacağım. Ay kız. Var şunu şey yanlış sandım. Korktum lan. Hello. Şey gör, koyun gördün mü? Koyun nedir nedir? Hadi bakalım. Na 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 na. Hiç koyun bulamıyorum. Akşam olunca bir de bulmaya çalışıyorum.
Lan nerede bunlar? Şimdi evi kaybedeceğim. Şuradan gidelim de evi kaybetmeyek. Ev, ev, ev de gitti. Yok, ev burada değil mi? Ev, ev, evi de kaybettik. Yine evi kaybettim ya. Allah Allah. Evi gene kaybettim. Abi ne biçim bir dünya. Yeter. Başımı yoruluyum. Kafam. Hadi bakalım. Şuraya atlayalım. Parkur style'a. Oha, parkur style olmuyor. Parkur yapamıyor. Yerine. Buraya çık. Buraya da çık. Tamam. Sonra buraya çık. Sabah oldu, akşam olacağını bekliyordum. Şöyle yukarıya çıkalım, bir ev bulalım. Evimi bulacağım. Çok çılgın. Ay düşüyordum. Çüş çüş. Bu ne? Bana de. Ule. Uşuyum. Uşağım hadi. Çıkarsın uşağım. Abi, e, arkadaşlar bir saniyenizi ayırıp, ha oradaymış. Bir saniyenizi ayırıp like atarsanız sevinirim. Abone de. Bir, bu video on beş like. on beş like. Evet, on beş like istiyorum. Kafamı göre video çekeceğim artık. Böyle istediğim seriye kafa, kafam göre girerim. Arkadaşlar Ultimate Spider-Man bölümüne başlayacağım. Artık o seride o seriye geliyor. Hangi seri istiyorsanız yorumlara da yazın. Yani mobil oyun olacak. Uncled var. Uncled'de oynamak istiyorsanız like. Yok ya da yorumlara yazın. Eşyaları koy ya. Bakalım. Tamam hadi bakalım. Koy koy koy.
Bir tane ok buldum. Oklara buldum. O yayı zaten ben Game Mode'dan aldım. Hiç yay yapılmıyordu da. Şimdi birkaç tane ok yaptım ya. Al bunu. Yün arıyorum, yün yün. Allah Allah, yün yok. Yünsüz hayat. Arkadaşlar bu bölüm bir uzun sürebilir. Bu, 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 bu bir on, on iki dakika olsun. Evet, on iki dakika şey yapalım. Hı? Yataksız kaldım. <laughs> Bu ne? Şunları da koy. Bunu niye bunu niye aldın ki? Şunun hepsini koy ya. Tamam. La la la. Çıkacağım. Yahuy. Yuhu. Lan lan. Ne hukusuyum. Şimdi gelişe, gelişmeye çalışacağız arkadaşlar öbür bölümde. on beş, on beş like gelirse. Arkadaşlar hemen yatakta döndüm. La la la. Çok arkadaşlar dedim ya. Herhalde çok arkadaşlar dedim. Neyse. İnek, inek. İnek style'ları. Lan ev yok. Demin buldum, yine kaybettim, yeter. Ölmem lazım. Tamam. Ee, ev yok. Tamam. Neyse arkadaşlar, öbür bölümde buluşacağız. Görüşürüz. Bye. Bye bye.